Herkese selam. 15 Mayıs 2021 Cumartesi Ankara Yarış Programı ile beraberiz. Bir dinleyicimiz derken izleyicimiz de diyelim, bir talebi oldu. Yazılar okunmuyor dedi. Ben videoları direkt atıyorum. YouTube'un kaliteyi artırması geç sürüyor, ondan dolayı oluyor. Bu sebepten ötürü bu zaman kaybını engellemek için ve atların isimlerini, numaralarını görmek isteyenler için biz de PDF programını kullanmaya başladık. Bu programda çok daha net görüp okuyabileceğinizi tahmin ediyorum. Ankara yorumlarımıza zaman kaybetmeden başlayalım. Ankara'da 2 altılı ganyan 9 koşu var. Birinci koşu saat 13'te başlıyor. Maiden 3 yaşlı Araplar 1000 metre çim. 4 tayı ön plana çıkaracağız bu koşuda. Bu taylardan birincisi 5 numaralı Kırajlar olacak. İlk şartlı birinde Mehmet Akyavuz'la tek olarak önermiştik. Yarıştan ikinci olarak ayrıldı. Yarın için daha güzel bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Ama burada rakipleri var. Yarın için tek öneremeyeceğiz. Rakip hanesinde 1 numaralı adı var Akın Sözen'le. 2 numaralı Baba Dağyu'dan Fatih Rüstem Bebek'le ve 12 numaralı Uçan Nisa sürpriz hanesinde Vedat Abiş'le kuponlarda yerini almalı diyelim. Ve günün ikinci koşusuna geçelim. İkinci koşuya geçtiğimizde handikap 14, 4 yaşlı Araplar 2200 metre çim. Bu koşuda 4 numaralı Flying Girl Mehmet Akyavuz'la koşunun büyük bir ihtimalle yükünü çekecek. Ve rahatsız edilmezse de kazanma ihtimali var. Burada aslında orijin olarak önde gitmeyi seven orijinler var ama bu atlar önde kaçmıyorlar, sonradan geliyorlar. Önde tempo kurmuyorlar, sonradan geliyorlar. Bu sebepten ötürü Flying Girl'ün rahat tempo kuracağını düşünüyorum. Rakip hanesinde 2 numaralı Taşan Mehmet Kaya ile ağır kilosuna rağmen kuponlarda yerini almalı. 1 numaralı Yamaç Bey'i Ercan Çankaya ile ve son olarak da 8 numaralı Kral Bakırca Mehmet Salih Çelik idaresinde kuponlarda yerini almalı diyelim. Günün 3. koşusuna geldiğimizde şartlı 3, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre çim. İnşallah güzel <laughs> görünüyordur. Tekrar rahatsız olmazsınız. Bu koşuda iki Arap atını, bir yaşlı kurt, bir de gençliğinin zirvesinde olan genç diyelim hala kendisine atımızı önereceğiz. Birincisi Alderamin Mehmet Akyavuz idaresinde atla bütünleştiler. Yarın tekrar kazanmaları, son koşularını 4 gün önce kazandılar. Tekrar neden kazanmasınlar diyelim. Daha sonrasında ise 5 numaralı Ildır Esintisi 2 Kazber temsilcisinden birinin kazanmasını bekliyorum. Akın Sözen idaresinde yarın ikinci atım olarak yerini alacak.
Dördüncü koşuya geldiğimizde handikap 17, 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre kum. Yine zor bir handikap koşu. Ben tuttuğum atları söyleyeceğim. Siz de mümkünse tuttuğunuz atları da yazın. 7 numaralı Storm Falcon Ahmet Çelik'le yarın için çok şanslı. 4 numaralı Neva Out Mehmet Kaya idaresinde kuponlarda yerini almalı. 8 numaralı Airman Gökhan Kocakaya idaresinde 26 günlük bir istirahatten sonra tekrar sahalarda güzel bir koşu çıkaracaklar. Tabii çok at var ama biz mümkün olduğunca az at önermeye çalışıyoruz. 3 numaralı My Pride Mert Göker Aslan idaresinde çok form durumu yüksek, kuponlarda yerini almalı diyelim ve bu şekilde bırakalım. 5. koşuya geldiğimizde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koşusu Grup 3, 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim. Bu koşuda bir tayı ön plana çıkaracağız. O tayın da büyük bir ihtimalle kazanacağını düşünüyorum. O da 10 numaralı Shine On Me Ahmet Çelik idaresinde. Bu tayın ilk yarışını hatırlayanlar vardır büyük bir ihtimalle. İstanbul'da şartlı bir de Halis Karataş'la koştular. Bir tay arayı bayağı açmıştı. Halis Karataş hafif kırbaç darbesiyle yürü dedi. Mükemmel bir atak yaptı. Geçer geçmez de Halis Karataş enseye bastı. Derece olarak yani gördüğünüz derece hiç inandırıcı değil. Bu atın geleceği çok fazla. Kesinlikle yarın kazanmasını bekliyorum. Kazanamayabilir de ama ileride çok büyük yarışlar kazanacak. Tabi bu programda yerler biraz karışık. Günün 6. koşusuna geldiğimizde kısa vade 6, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum. 6. koşuda da iki tayı ön plana çıkar, iki atı ön plana çıkaracağız. Bunlardan birinin de kazanmasını bekleyeceğiz. Koşunun gidişatı çok süratli olacak. Önde gitmeyi seven çok at var burada. Duello'dur, Smelan'dır, The Dervish'tir, yeri geldiğinde Condenter'dır, The Last Line'dır. Bunların hepsi önde gitmeyi seven atlar. Bu süratli tempoda belli başlı atlar ön plana çıkıyor. Ben tuttuklarımı söyleyeceğim ama siz de yeriniz varsa geriye kalanları yazın derim. 12 numaralı Hasanet Ahmet Çelik idaresinde birinci atımız olacak. 1 numaralı Grey Ocean ise Özcan Yıldırım idaresinde ikinci atımız olacak. Ben bu iki attan birinin yarış kazanmasını bekliyorum.
3 numaralı Fire of World ise bir türlü bekleneni vermiyor. Yani çok büyük AGF çıktığı yarışlar oldu. Ya o kadar rahat gidiyor, sprinte kalkıyor, gelecek diyoruz gelmiyor. Bu sebepten ötürü ben yarın için önermeyeceğim. Bu şekilde atlar da var burada. Yeri olan arkadaşlar yazsınlar. 7. koşuya geldiğimizde Avrupa Birliği Başkanlığı Avrupa Günü koşusu açık. 2-3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim. Yine bu koşuda bir atı ön plana çıkaracağız. Bir tayı ön plana çıkaracağız ve onun kazanmasını bekleyeceğiz. O da 6 numaralı Popular City Ahmet Çelik idaresinde yarın için çok hazır hale geldiğini düşünüyorum. Ben kazanmasını bekliyorum. Zor koşu ama Popular City'nin bu süratli gidecek koşuda etkili ataklarla gelip kazanması normal sonuç olacak. Günün 8. koşusuna geldiğimizde Maiden 3 yaşlı Araplar 1000 metre çim. Günün en zor koşularından birisi de bana göre bu Maiden yarış. 1 numaralı Bindalhan kumda koştuğu iki koşu sonrası çimde ilk defa koşacak. Gerek orijin olarak da gerek hazırlık olarak da bu koşuda kesinlikle yer verilmeli. 4 numaralı Olgaç Tay, 2 numaralı Caymaz'ın oğlu, 6 numaralı Sarraf Tay ve son olarak da 3 numaralı Kafkaslı Aga ayrımsız yazılmalı. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise satış 1 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çim. Yine satış koşulları her zaman sürprize açık koşulardır. Karışımın bir araya geldiği koşulardır diyelim. Bozuk atlar koşuyor genellikle. Biz tabi formda olduğunu düşündüğümüz atları ön plana çıkaracağız. 12 numaralı Nehir'in oğlu Ekürüsü ile bu koşuda bence en avantajlı ekürü ve at olarak ön plana çıkıyor. Gerek kilosu gerek de form durumu bence yeterli. 11 numaralı Huriye Kızı yarış hayatında koştuğu 170 günlük ara var. 170 gün önce koştuğu koşuyu kazanmıştı Joker temsilcisi. Yarın içinde güzel bir koşu çıkarabilir. 10 numaralı Muhsin Mehmet Kaya ile birbirleriyle bütünleşmiş durumdalar. Yarın için onlar da güzel bir koşu çıkarabilir ve son olarak da 6 numaralı Küçük Demirkır'ın Mehmet Salih Çelik idaresinde bu koşu için yeterli olacaktır. Ankara yorumlarımız bu şekilde. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle abone olan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum.